Evet. Ustamız şu an kestirme yapıyor camları. Gördüğünüz gibi. Camımızın büyüklüğü 3 metreye aşağı yukarı 3 metre yerden yüksekliği.
Orada da var öyle. Şu camın dibinde de var şu. Bir yandan bak hele şurada var.
Evet.
Beyaz
Ustalarımız Muhammed Usta, Ramazan Usta.
Şurası kaldı değil mi?
Onu alırım.
Camlarımız.
Buraya alamıyorsun, oraya nasıl alacak? Demir var orada.
Ayağa kalkacak. Ayağa kalk.
Evet. Evet, ustamız gayet güzel kestirmelerini yapıyor. Yılların eskitemediği usta. Emektar ustamız Ramazan Usta. Evet. Geç şöyle, ben geçeyim şöyle bir. Sütunlarımız.
Pencere açık olacak. Şuna basacak.
Tamam.